Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kanal, yepyeni bir oyun diyemeyeceğim. Eski bir oyun Rise of Kingdoms. Rise of Brothers, Rise of Kingdoms oynuyor. Ben bizim abi Cengizhan. Yeni başlayan bir etkinliğimizi sizin için buradan anlatacağım. Şu anda biz 2838 Krallığı'nda KVK 2 sezonuna yeni girdik. Henüz 4. seviye kapılar açılmadı. 2 gün sonra orası da açılacak. Onlar hakkında da yeri geldiğinde bilgi vereceğiz. Evet. Bugün yeni etkinliğimiz Şükran Günü etkinlikleri. Yaklaşık 8 gün süren bir etkinlik. Bütün ödülleriyle beraber senede bir geliyor. Şükran Günü zamanında geliyor. Tek tek etkinlikleri anlatmaya çalışacağım. Burada etkinliğimizi Şükran Günü şovunda işte süresiyle beraber belirtiyor. Alınabilecek ödüller ve hedeflenen malzemeler hususunda kısaca bilgi vermiş. Burada şehir teması veriyor. Neler var? Süvari saldırısı veren ekici şarkısı. Hasat Köşkü okçu saldırısı veriyor ve Hasat Kulübesi yine okçu saldırısı veriyor. Debuffları da orada. Sonra Şükran Günü dekorasyonları veriyor. Bunları alabilmek için de çatal lazım, ahududu turta lazım ve hindi bacağı lazım. Evet. Bu etkinlik boyunca yapacağımız bir serüven var. Bu sene gelen bir süreç. İlk defa bu etkinlikte karşılaştım. Burada bu 7-8 günlük süreçte zaman içerisinde neler yapacağımızı böyle anlatmış bize. Bunlar da seviyeler geldikçe değişik ödüller verecek. Ödüllerimiz de gördüğünüz gibi. Buradaki görevleri 7 gün içerisinde tamamlamamız gerekiyor. Etkinlik bittiğinde ise buradan yaptığımız etkinliğin 100 adet görev var burada. Yaptığımız her görev başına destansı komutan heykeli, 5 dakika hızlandırma ve 3. seviye bilgi kitabı kazanacağız. Her birinden. Bugün 8 görev tamamlamışım. Bunların içerisinden bir tanesi oturum açma, alan toplama ve akademik seçkin. Akademik seçkin için de acele etmemize gerek yok. Etkinlik sonuna kadar 100.000 gücü sağlayacak bir teknik akademik araştırmayı tamamladığımızda buradaki ödülleri de alacağız. Bu etkinlikler işte inşaat, hızlandırma, asker eğitme şeklinde günlerce gelecek. Onları da oradan takip edersiniz. Bu etkinlik benzeri etkinlikler böyle özel gün etkinliklerinde sıklıkla bu 5 gün süreli etkinlikler geliyor. Bunları yaptığınızda da mor kafa ve işte hızlandırmalar ve çeşitli ödüller alıyorsunuz. Ayrıca işte buradan almış olduğunuz ahududu turta ya da hindi bacağında Şükran Günü hediyelerinden takas ederek buradaki ödülleri de alabiliyorsunuz. Bunları da anlatacağım. Şükran Günü şöleni. Burada etkinlik kapsamında çatallar topluyoruz. Bu çatalları kaynak toplarken, şehrinde kaynak toplarken ya da barbarları öldürürken toplayabiliyoruz. Bunları birlikçe dolduruyoruz. 10 seviye sandık var. Her seviyede çok güzel ödüller veriyor. Birlikçe yapıldığı için de etkinlik sonuna kadar bir şekilde doluyor. Buraya elmas basmanıza gerek kalmıyor. Basmanızı tavsiye etmiyorum. Bunları aldıktan sonra burada turtalarla ne alabiliriz? Turtalar ve hindi bacağıyla takas yapabiliyoruz. Hindi bacağını burada çok kolay temin edemiyoruz. Ya paketlerle almamız gerekiyor ya da bazı etkinlikler kapsamında geliyor. Belli bir sayıda kazanılıyor. Free to play oyuncular için, yani bedava oynayan, oyuna para yatırmayan oyuncular için edinmesi zor, zor bir item. Akıllı yerlere harcamaya çalışıyoruz. Ahududu turta fazlasıyla oluyor etkinlik sonuna kadar. Burada öncelikli olarak altın anahtarların tamamını alırsınız. Sonra ne alabiliriz? Dekorasyon alırız. Süreli şehir teması alabiliriz. Diğerleri için de hindi bacağı gerekiyor. Hindi bacağını insanlar genellikle burada altın komutan heykeli, efsanevi komutan heykeliyle değiştiriyor ya da ekipman sandığıyla. Bazen de ihtiyaç durumuna göre hızla da değiştirebilirsiniz. Burada hızla da yarım gün, yarım saatlikleri değil, 3 saatlikleri almanızı tavsiye ederim. Sonraki etkinlikte samimi davet var. Bu samimi davet 3 seviyede oluyor. Yalnız bu şu şeyce ekipçe yapılan etkinlik sonrasında açılıyor. Onu da az sonra göstereceğim. Bunu şuradan kazanıyoruz. Şükran Günü şöleni. Burada hindi rosto, patates püresi, kızılcık sosu ve bal kabaklı turta yapıyoruz. Bunları yapmak için değişik parçalar gerekiyor. Hazırlık yapmak gerekiyor. Hindi, tereyağı, su, Patates, tereyağı ve su, kızılcık, şeker ve su. Son olarak da turta için bal kabağı, tereyağı ve şeker kullanıyoruz. Bunları bal kabağını haritada toplama yaparken, patatesi kıta eğitimi yaparken, kızılcığı barbar kalelerini yıkarak, hindiyi şehirde toplama yaparak, barbarları tereyağını barbarları yenilgiye uğratarak, şekeri birlik yardımlarına basarak ve en son olarak da suyu kurye istasyonundan bazı şeyler satın alarak edinebiliyorsunuz. Bunlar günlük olarak alınıyor etkinlik boyunca, 3 gün boyunca ve 3 gün boyu ertesi güne herhangi bir şey kalmıyor. Tekrardan başa dönmeniz gerekiyor. Bu aldıklarınızla buradaki yemekleri yaptıktan sonra hazırla deyip sonra ver yaparak bunları samimi davette kullanmak üzere bağışlıyorsunuz ve burada bir seviyeli toplama etkinliği oluyor. Onda bir birlik R4'ü bu şekilde bir yere gönderiyor ve oradan toplama yapıyoruz. Ben bugün topladığım için şu an için 12 saatlik sürem var. Sonraki toplama için 10 saatim kalmış. 10 saat sonra ancak bir daha toplayabileceğim. Burada birliğinizden arkadaşlarınız eksik ürünlerini tamamlamanız için sizden yardım isterler. Elinizde fazla olanları buradan paylaşabilirsiniz, takas edebilirsiniz. Bu takaslarınız karşılığında hediye sandığı geliyor sistemden. Onlardan da güzel ödüller geliyor. Yani fazla olanınızı arkadaşlarınızla paylaşmanızı tavsiye ediyorum. Burada hindi bacağı dediğim zor kasılan bir şey. Bu item hindi bacağını kazanabilmek için süreç içerisinde bazı etkinlikler gelecek. Bu hasat yolu etkinliğinde bunun şeyini görebiliyoruz, süreçlerini. Burada harabe savaşları gelecek. Başlama günü için bugün hariç 2 gün daha var. Harabe savaşları geldiğinde burada bazı görevler var. Bu görevleri yaptığımız zaman bize burada yıldızlar verecek. Bu yıldızlardan da seviyeyi doldurduğumuzda buradaki altın sandığa kadar gidip buradaki ödülleri alabileceğiz. Burada yapılacak görevleri zaten anlatmış. Bunları yapmanız lazım. Sonra ayrıca bugün yanlışlıkla açılan ve erken açıldığı için kapandığını düşündüğümüz malzemeleri koru etkinliği var. Malzemeleri koru etkinliğinde de buradaki görevleri yaptığınızda yine yıldız kazanacaksınız ve burayı dolduracaksınız buradaki ödülleri alabilmek için. Toplam 8 günlük süre içerisinde burayı tamamlamış olmanız gerekiyor.
Bu etkinlik bu şekilde. Diğer tekrardan harabe savaşları başladığında ve malzemeleri koru etkinliği geldiğinde onlarla ilgili kısaca bir video yaparız, anlatırız. Çünkü bu etkinlikler ara ara geliyor. Öğrenmenize ne şekilde yapılacağını bilmenizde fayda var. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız memnun oluruz. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bay bay.